Merhabalar. Düzgün çokgenler konusuna devam ediyoruz. Sorular, bunlarla ilgili soru çözmeye devam. İlk sorumuz, düzgün beşgenin bir iç açısının ölçüsü, düzgün altıgenin bir dış açısının ölçüsünden kaç derece fazladır? Düzgün beşgenin bir iç açısı. Şimdi dış açıyı bulmak daha rahattı. Nasıl yapıyorduk? Dış açıyı bulmak için dış açılar toplamı 360. Beşgen dediği için bölü 5. 360 bölü 5 bir dış açıydı. Bu 72 derece yapıyor. Dış açı. Bir dışla bir için toplamı 180'di. O zaman 180'den 72'yi çıkartalım. 108 derece. İç açı. Tamam mı? Düzgün beşgenin bir iç açısı 108 derece. Başka ne demiştik? Düzgün altıgenin bir dış açısı. Dış açısı 360 bölü düzgün altıgen dediği için 6 yazıyorum. O da eşittir 60 derece. Sorduğu şuydu. Düzgün beşgenin bir iç açısı düzgün altıgenin bir dış açısından kaç derece fazlaydı? O halde 108'den 60 dereceyi çıkartıyorum. 48 derece. Yani A şıkkı oluyor. İkinci soru. Bir iç açısının ölçüsü 140 derece olan düzgün çokgen bir köşesinden geçen köşegen sayısı kaçtır demiş. İç açısı, yani bir tane iç açıyı kastediyor. Buradan kenar sayısını bulmak biraz şey yani, o yüzden dış açıdan gidelim yine. İç açı 140 ise o zaman dış açı ne olur? Yani bir tane dış açı. İçle dışın toplamı 180'de 40. Bir dış açı 40 derece. O halde kenar sayısını şimdi bulalım. Nasıl buluyorduk? 360 bölü dış açılar toplamı 360 dereceydi ya. Bir dış açıya bölerek 40 dereceye bölüyorum. 360 bölü 40'tan 9. Yani 9gen yani. 9 kenarlı bu. Bir çokgen bu. Peki bize neyi istiyor? Bir köşesinden geçen köşegen sayısı. Neydi bu? N-2 mi? N-3 mü? Her zaman hecelediğimiz gibi üçgen. N-2 köşegen. 3 heceli. N-3 yani. O zaman n'imiz 9 olduğuna göre 9 eksi 3'ten cevabımız 6 olacak yani. C şıkkı. Bir dış açısı 30 derece olan düzgün çokgenin bir köşesinden çizilen köşegen sayısı ile bir dış açısı 45 derece olan düzgün çokgenin bir köşesinden çizilen köşegen sayısının toplamı kaçtır? İki tane çokgenden bahsediyor. O zaman bunlar kaç kenarlı, onları bulmaya çalışalım. Bir dış açı 30 derece ise o zaman bu çokgen kaçgen oluyor? Kaç kenarlı oluyor? 360 bölü 30'dan 12 gen.
Diğer çokgenimiz bir dış açısı 45 dereceyimiz. 360 bölü 45. O da eşittir 8 gen. Evet. Ne demişti? Düzgün çokgenin bir köşesinden çizilen köşegen sayısı yine n eksi 3. Değil mi? N eksi 3. N yerine 12 yazacağım yani. 12 eksi 3'ten 9 yapıyor. Bir köşesinden çizilen köşegen sayısı. Sekizgen için aynı durum. 8 eksi 3'ten 5 tane köşegen çiziyoruz. Toplam kaç tane diyor her iki köşegen için? Toplam 9 artı 5'ten 14 olacak. Cevap A şıkkı. Devam ediyoruz. Çevre uzunluğu 72 cm, bir iç açısının ölçüsü 120 derece olan düzgün çokgenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir diyor. Şimdi benim bunun kaç kenarlı olduğunu bulmam lazım yani. Kaçgen acaba bu? Bunu nereden bulabilirim? Şurada bir iç açısının ölçüsü 120 derece demiş ya. O zaman dış açıyı bulalım. 180'den bir iç açıyı çıkarınca 60 derece. Bu bir dış açı. Bir tane dış açı. O zaman bu kaçgen olur. Kaç kenarlı bir çokgen? Dış açılar toplamı 360 bölü bir dış açı 60 derece. 360'ı 60'a böldüm. Altıgen. Yani demek ki çokgenimiz altıgenmiş. Bu düzgün altıgenin çevresi 72 ise bize bir kenarını soruyor. Çevre 72, altıgen. 6'ya böldüm. Demek ki bir kenarı 12 santimetre oluyor. C şıkkı yani. Devam ediyoruz. Bir kenar uzunluğu 6 cm ve bir dış açısının ölçüsü 24 derece olan düzgün çokgenin çevresi kaç santimetredir diyor. Benim bunun kaç kenarlı olduğunu bulmam lazım. Yani kaçgen bu acaba? Evet, yine bir dış açıyı vermiş. Dış açısının ölçüsü 24 derece ise eğer 24 derece ise o zaman 360 bölü n, yani 360 bölü bir dış açı. O da eşittir. 360'ı 24'e bölsek 15. Yani bu 15gen bu yani. 15 kenarlı bir çokgen. Bir kenar uzunluğu 6 cm. Düzgün 15gen. Çevresini soruyor. O zaman çevre 15 çarpı 6'dan 90 cm oluyor. A şıkkı. Bir iç açısının ölçüsü 140 derece olan düzgün çokgenin bir köşesinden çizilebilecek tüm köşegenler çiziliyor. Buna göre çokgenin içinde kaç tane üçgen oluşuyor? Bakın köşegen sayısını sormuyor.
Bir köşesinden çizilebilecek tüm köşegenler çiziliyormuş. Üçgen sayısını soruyor. N-2 hatırladınız mı? N-2. Evet. İlk önce bunun kaç kenarlı bir çokgen olduğunu bulmaya çalışalım. Bir iç açısı 140 derece ise o zaman bir dış açısı ne olur? 180, içle dışın toplamı 180'de. 180'den iç açıyı çıkartıyorum. 40 derece. Yani bir dış açı. O zaman kaçgen oluyor bu? Kaç kenarlı bir çokgen? 360 bölü n. Yani n dediğim bir dış açı. Pardon, bölü n demeyecektim. 360 bölü bir dış açı. Yani bölü 40'tan dokuzgen bu. 9 kenarlı yani. Şöyle dokuzgen diye yazdım yani. Peki dokuzgenimizin bir köşesinden geçen tüm köşegenler çiziliyormuş. Oluşan üçgen sayısı. O da n-2 değil miydi işte? N gördüğüm yere 9 yazacağım yani. Yani 9 eksi 2'den cevabımız 7 olacak. B şıkkı. Cevap 7. Bir iç açısı 120 derece olan düzgün çokgenin köşegen sayısı. Yani tüm köşegenlerin sayısını soruyor bize. O halde ilk önce bu çokgenin kaç kenarlı olduğunu bulalım biz. Bu arada tüm köşegen sayısını nasıl buluyorduk biz? Şuraya yazayım. N çarpı hatırlayın n eksi 3. N eksi 3 hatırlayın sadece bir köşeden çıkan köşegenlerdi. N çarpı n eksi 3 bölü 2 tamamıydı. Tüm köşegenlerin sayısı yani. Peki başlayalım o zaman. İlk önce n'i bulmam lazım. Yani bu çokgen kaç kenarlı acaba? Bir iç açısı 120 derece ise o zaman dış açısı ne olur? 180 eksi 120'den 60 derece. Bu bir dış açı. Şimdi kaç kenarlı bir çokgen onu bulmaya çalışalım. 360 bölü bir dış açı. Yani 60 dereceden kenar sayısını bulurum yani. 360 bölü 60'tan altıgenmiş demek ki yani bu. Evet, altıgen. O halde en gördüğüm yere 6 yazacağım yani ben. En gördüğüm yere 6 yazarsam. Şuradan devam ettireyim. 6 çarpı 6 eksi 3 bölü 2. Şurası 3 yapar. 6 ile çarpsam 18. 18 bölü 2'den cevabımız 9. 9 tane köşegen çizilebiliyormuş yani. D şıkkı. Evet. Devam. İç açıların ölçüleri toplamı ile dış açıların ölçüleri toplamı 1980 derece olan düzgün çokgenin kenar sayısı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi bunu nasıl yapacağız? İç açıların ölçüleri toplamı ile dış açıların ölçüleri toplamı 1980'miş. Şimdi biz dış açıların ölçülerini biliyor muyuz toplamı? Biliyoruz. Neydi? 360. Bütün çokgenler için buydu yani. O zaman ben iç açıların ölçüleri toplamını bulmam lazım. 1980'den 360'ı çıkartıyorum. 1980 360.
1620 derece. Yani bu ne oluyor? İç açıları toplama. İç açıları toplama. Peki nasıl buluyorduk iç açıları toplamını? Şu değil miydi? N-2 üçgen sayısı çarpı 180 derece. Bir köşeden çıkan köşegenlerle oluşan üçgen sayısıydı bu n-2. Eşittir. Bu 1620'ymiş. İşte buradan n'i bulacağım yani. İç açıları toplam 1620 derece olduğu için yani. Peki başlayalım. Yine şöyle şuradan bir sıfır, şuradan bir sıfır, buradan bir sıfır atayım. 162 18'e bölsem 9 çıkıyor galiba. Yani şu kısım 9 olacak o zaman. 162 18'e bölerek buldum bunu. Şöyle kenarda yazayım istiyorsanız. 162 18'e bölsem 9 tam çıkıyor yani. O halde n-2 9 ise buradan n eşittir kaç çıkıyor? 11 değil mi? Eksi 2 kaça gitti? Artı 2'den 11. Çokgenimiz 11 gen. Evet, 11 kenarlı bir çokgen. Evet, bize de zaten kenar sayısını soruyor. Cevap C şıkkı oluyor yani. Evet, bu şekilde. Peki. Yukarıdaki şekilde ABCDE düzgün beşgeninde BED açısının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Evet. Şimdi şekilli sorular başlıyor ufaktan. Bundan sonraki sorularım şekilli sorular olacak yani. Şimdiye kadar hep sözlü sorular vardı. Şimdi düzgün beşgen demiş ya, böyle sorularda hep şunu yapın. Düzgün beşgen diyorsa bütün kenarları eşit olması gerekmez mi? O yüzden bütün kenarlara işaret koyun. Niye yapıyoruz bunu biliyor musunuz? Çünkü çoğu zaman o şekilde bir ikizkenar üçgen karşımıza çıkıyor. Bunu anlamanın yolu o kenarlara o işaretleri koyun. Hangi kenarlar birbirine eşit? Düzgün beşgen olduğu için bütün kenarlar birbirine eşit olmaz mı? Oldu. Bakın şu üçgen nasıl bir üçgen oldu? İkizkenar üçgen değil mi? İki kenar birbirine eşit. O halde başlayalım. Şimdi düzgün beşgen dediği için düzgün beşgende bir tane iç açıyı nasıl bulurum ben? İç açılar toplamından giderek bulabilirim ama ben dış açılardan gitmek istiyorum. Daha rahat geliyor. 360 bölü 5'ten 72 derece. Yani bu bir dış açı. Bir iç açıyı bulalım. İçle dışın toplamı 180'di. 180'den 72'yi çıkardım. 108 derece. Bir iç açı. Yani bunu mesela atıyorum burası 108 derece mesela. Esas bize şurası önemli. Buraya yazalım. Şurası 108 derece. Böyle daha ince uçlu bir kalemle yazalım. Şu kısma. Şurası 108 derece.
Peki şimdi şu açıları bulmaya çalışalım. İkizkenar üçgen dedik ya. Burası tepe açısı oluyor. Bunlar da taban açıları. Bunlar birbirine eşit olmalı. İkizkenar üçgen olduğu için yani. Bu kenara bakan şu açı ile bu kenara bakan şu açı birbirine eşit olmalı. O halde bu açıları bulmaya çalışalım. Tepe açısı 108 derece. İç açılar toplamı 180. 180'den 108 derece çıkardım. 72 derece. Şu ikisinin toplamı 72 oluyor. O zaman her birisi ne olur? 72'yi 2'ye bölerim. 36 derece. Yani şuralar 36. Burası da 36. Ama burayı bulduk ama bize şu soru işareti olan yer, yani BED açısı, BED soru işareti olan yer kaç derecedir diye sormuş. Şimdi D açısı 108 derece, bu E açısının tamamında 108 derece olması gerekmez mi? Şöyle çizgi çekelim karışmasın. Şuranın da 108 derece olması gerekmez mi? Tamamının 108. O halde 108'den 36'yı çıkartacağım son olarak. 108'den 36'yı çıkardım. Cevap 72 derece çıkıyor. Yani C şıkkı oluyor. Şurası 72. Bakın 72, 36, 108 yapıyor yani. Evet. Şimdi bu soruda aslında üsttekinden bir farkı yokmuş. Hatta bunu çözmeye bile gerek görmüyorum. Niye derseniz burada bir düzgün çokgenin bir parçası verilmiş. Bir parçası. Bakın düzgün çokgenin kaç kenarlı olduğunu bilmiyoruz. Kapanmamış. Kaç kenarlı olduğunu bilmiyoruz. Bu düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Zaten bize de onu soruyor. Buradaki x kenar bakın şurada bir 108 derecelik bir açı var. Ve şuralar birbirine eşit. Yani şu küçük üçgende tepe açısı 108. Aynen demin üstteki sorudaki gibiymiş. Sonradan fark ettim bunu. 108. O zaman demin aynı yaptığımız şeyler buralarda 36 olur. Burası da 36 olur. 36, 36 yani. Aynen buradaki yaptığımız işlemler geçerli yani. Peki bunun kaç kenarlı olduğunu soruyor. Dış açısı 36 derece ise eğer. 36 bir dış açı. Dış açı. O zaman bana kaç kenarlı olduğunu soruyor. 360 bölü neydi? 360 dış açılar toplamı. Bir dış açıya bölünce kenar sayısını bulmuş oluyorum yani. Bölü 36'dan 10 kenarlı. 10 gen yani. Bu. Aynı üçgenmiş. Şu üsttekiyle küçük üçgenle şuradaki üçgen aynıymış. Evet. Devam ediyoruz. A, B, C, D, E, F düzgün altıgeninde EAC açısı kaç derece demiş. EAC yani bizden şu açıyı soruyor. Şimdi düzgün altıgen demiş. Biz yine düzgün altıgen olduğu için hangi kenarlar birbirine eşit onlara işaret koyalım ki ikizkenar üçgenleri tespit edelim. Değil mi? Peki hemen işaretlerimizi koymaya başlayalım. Düzgün altıgen dediği için bu kenarlar hepsi birbirine eşit.
Evet. Bakın burada ne oldu? İkizkenar üçgen. Şu üçgende ikizkenar üçgen, bu üçgen de ikizkenar üçgen. Peki aslında bu iki üçgen de birbirine eş yani. Buradaki açıları nasıl yazarsam bunu da aynısını yazabilirim yani. Buradaki açılar neyse bunu da aynısını yazarım yani. O halde başlayalım. Düzgün altıgende bir iç açı nasıl buluyordu? Önce bir dışı bulalım. Oradan içe geçeriz yani iç açıya. 360 bölü düzgün altıgen dediği için 6'dan 60 derece. Bu dış açı. Bir tane dış açı. Peki 180 yani 180'den dış açıyı çıkartırsam 120 derece. Bu da iç açı. Şimdi bunu şuraya yazdım. 120 derece. Burası da 120 diyebiliriz. Şimdi ikizkenar üçgen ya. O zaman buradaki şu burası tepe açısı yani. Şuradaki açılar birbirine eşit olmaz mı? Şu açıyla bu açı birbirine eşit. Hatta aynı açı, bunlar da aynı durum. Peki tepe açısı 120 derece olan bir ikizkenar üçgende taban açıları bulmaya çalışıyoruz. Şu iki açıyı 180'den iç açılar toplamı 180 üçgende 120'yi çıkardım. 60 derece. Şu iki tabanın toplamı 60. O zaman 60'ı da 2'ye bölerim. 30 derece. Yani şurası 30 derece. Burası 30 derece. Aynı şekilde bunlara da 30 derece yazabilirim. 30 derece. 30 derece. Şimdi bakın düzgün altıgende her bir iç açı kaç dereceydi? 120. Yani burası 120. C'nin tamamı 120. O halde bu A açısının tamamının da 120 derece olması gerekmez mi? Tamam. Buradan buraya kadar 120 olacak. O halde şu yanlar 30. 30, 30, 60 derece. 120'ye tamamlayacağım. Şu aradaki açıyı bulmuş olurum yani. 120'den 60'ı çıkardık. Cevap 60 derece. Bu yani. EAC açısı yani şu ara açı burası 60 derece oluyor. Şuraya da yazalım sonucu. Bu. Evet. Devam ediyoruz. Yine düzgün altıgen demiş. Düzgün altıgenin bir iç açısını aslında yine kenarları ilk önce bir işaretleyelim. İkizkenar üçgeni tespit etmek için. Mesela burada bakın üçgen var iki tane. Bakalım hangisi ikizkenar. Önce bir işaretlerimizi koyalım. Eşit olan kenarlar nereler? Düzgün altıgen dediği için işaretlerimizi koyduk. Bakın bu üçgen ikizkenar değil ama buradaki üçgen ikizkenar üçgen. Şimdi ikizkenar üçgen olduğuna göre bakın bu da düzgün altıgen. Deminki soru da düzgün altıgendi. O zaman aynı açılar burada da geçerli olmaz mı? Bir iç açı 120 dereceydi. Yani şuraya 120 yazabilirim. Yine deminki soruda 120 idi. Şu eşit olan diğer iki açı da 30 30 oluyordu yani.
Burası da 30 derece. Evet. Bu yani. Şimdi burada şöyle bir şey var. Düzgün çokgenlere mahsus bir durum. Hatta şöyle bir şablon üzerinde göstereceğim. Bakın şurada göstereyim. Eğer bir düzgün çokgende köşegenlerden biri tam çokgenin merkezinden geçiyorsa, yani simetrik oluyorsa, o açıortay vazifesini de görür. Mesela bakın bu bir düzgün altıgen değil mi? Eğer tam merkezden geçecek şekilde köşegeni çizersem bu açıortay vazifesini de görür. Yani bu açı buraya eşit olur yani. Ama simetrik olacak yani. Mesela bunu katladığımız zaman bunun üstüne gelir. Mesela başka köşegende bu olmaz yani. Atıyorum şu ikisini birleştirirsek eğer bu açıortay olmaz yani. Mesela bak şurayı birleştirdiğimizi düşünün. Bu simetrik değil. Yani o yüzden açıortay vazifesi görmez. Bu açı buraya eşit olmaz yani. Ama bu merkezden geçiyor. Tam merkez burası. Simetrik oluyor yani. O yüzden açıortay vazifesini de görür yani. Bu açı buraya eşit olur yani. Mesela düzgün beşgende ancak şöyle olur. Eğer tam simetrik olarak burası, yani bu parça buraya eşit olursa bu durumda o zaman bu açılar da birbirine eşit olur yani. Gibi gibi. Hatta kare için bile düşünebiliriz yani. Bakın karedeki köşegeni çizelim. Simetrik olmuyor mu? Tam merkezden geçmiyor mu? Tamamı 90 derece. 45, 45. Eşkenar üçgende öyle bir durum yoktu yani. Bunu niye anlattık? Çünkü şu soruda öyle bir şey karşımıza geldi. Şu BE köşegenine bir bakın. Şu BE köşegene bakın. Tam merkezden geçmemiş mi? Evet. O halde simetrik oluyor. Yani bu aynı zamanda açıortay vazifesini görüyor. Yani B açısının da yarısı ikiye ayıracak yani. Şimdi B açısının tamamı kaç derece? A açısı neydi? 120 derece değil mi? 120. O zaman 120'nin yarısı 60 derece. Yani bu köşegen açıortay vazifesini görür demiştik. 120'nin yarısı 60. Burası 60. Diğer tarafın tamamının da 60 olması lazım. O zaman bu araya kaç derece kalır? 60, 30, 90, 120'ye tamamlarsak 30 derece olur. Yani bizden istenen şu FBE açısı, FBE açısı 30 derece oluyor. Cevap bu yani. Evet.
Bu dersteki son iki sorumuz. Şekil düzgün sekizgen demiş. Yani şurası düzgün sekizgen. Ve eşkenar üçgenlerin birleştirilmesiyle oluştuğuna göre x kaç derecedir demiş. Yani şuradaki gördüğümüz üçgenler de eşkenar üçgenmiş. Buna göre x kaç derecedir demiş. Şimdi önce bir düzgün sekizgene bir bakalım. Bir iç açısını bulmaya çalışalım. 360 bölü 8. Bu bir dış açı olacak değil mi? 45 derece. 45 derece. Düzgün sekizgenin bir iç açısı. Pardon, dış açısı. İç açı 180 eksi 45'ten 135 derece. Bu da düzgün sekizgenin bir iç açısı. Bunu yazalım. Her tarafa yazmaya, doldurmaya gerek yok. Şuraya yazalım. 135 derece. Burası. Peki bunlar eşkenar üçgen demiş. Eşkenar üçgende her bir açının kaç derece olduğunu biliyoruz. Hesaplamaya gerek var mı? Bence yok. İç açılar toplamı 180 bölü 3'ten 60 derece. Yani şuralar 60 derece. Burası da 60 derece. Her tarafa 60'ları doldurmaya gerek yok. Bize geriye sadece x kaldı. Bunun tamamının da 360 derece olmasını gerekmez mi? 360 derece olması gerekmez mi? O halde bunların hepsinin toplamı 360 olacak. Başlayalım toplamaya. 135, 60, 60, 120 topladık. 255 derece. 360 tam açı. 360'tan 255'i çıkartırsam cevap 105 derece. Evet, x bu yani. X'in değeri 105. Bu. Evet, böyle düzgün çokgenlerde bitişik düzgün çokgenler böyle yapıştırılmış, aradaki açıları soruyor, şekilleri soruyorlar. Bu tür sorular genelde karşımıza çok çıkıyor. A, B, C, D, E, F düzgün altıgenmiş, yani şu. E, F, G, H, K düzgün beşgenmiş, yani bu. Olduğuna göre x açısı kaç derecedir? Yine kenarlarımızı işaretlemeye başlayalım. İlk önce bunu yapın. Soruyu çözmeye başlamadan mutlaka ilk önce bunu yapalım. İşaretleyelim. Niye? Acaba bu üçgen x kenar mı, eşkenar mı? Onu görmek için yani. Başlayalım. Bakın düzgün altıgen demişti. Bütün kenarlar eşit olur. Şimdi düzgün beşgene geçiyorum. Dikkat edin. Bakın bu kenar ortak bir kenar. Şu kenar. FE kenarı. O yüzden ben bu kenara hangi işaret koyduysam FG, bakın bu kenar da buraya eşit olur. Yani bu tarafa da aynı işareti koyarım yani. Devam ediyorum. Evet. Bakın buraya da aynı işareti koyduk. Çünkü ortak kenar FE vardı. Buradan bakın dikkat edin. Ne oldu bu üçgen? Nasıl bir üçgen bu?
İkizkenar üçgen olmadı mı? İkizkenar, bakın iki tane kenar birbirine eşit. O halde şurası tepe açısı. Şunlar da taban oluyor yani. Şunlar da taban. Yani burası x'se burası da x'tir. Şimdi o zaman başlayalım. Önce şuradaki açıları bulmaya çalışalım. Mesela şuradaki açı acaba kaç derece? Şuradaki açı kaç derece? Bu düzgün altıgen. Bir iç açısını bir dış açısını bulalım. Düzgün altıgenden başlayalım. 360 bölü 6'dan 60 derece dış açı düzgün altıgen için diyoruz. 180 eksi 60. İçle dışın toplamı 180'dir çünkü. Çıkardım 120 derece iç açı. Yani şurası 120 derece. Şimdi düzgün beşgen için de aynısını yapalım. 360 bölü 5'ten 72 derece. Düzgün beşgenin bir dış açısı bu. 180 eksi 72'den 108 derece. Bu da düzgün beşgenin bir iç açısı. Yani şurası 108. Burasının komple dış açı değil mi bu? Pardon, tam açı değil mi? Bunların hepsinin toplamı 360 olacak. O halde başlayalım toplamaya. 120, 108, 108 toplam 228 derece yapıyor. Kaça tamamlayacağız? 360 dereceye tamamlayacağız. Tam açı olduğu için. 360'tan 228'i çıkardım. Kaç derece yaptı? 132 derece. Evet, 360'tan 128'i çıkartırsak 132. Yani bu tepe açısı 132. Şuraya 132 derece bulduk yani. Evet, bildiğimiz ikizkenar üçgendeki açı bulma olayı yani. Peki x'ler kaldı. X'leri nasıl bulurum ben? 2 tane x ile bakın x, x, 2x değil mi? 2x ile tepe açısı 132. Bunların hepsinin toplamı 180 derece olacak. Denklem çözer gibi yapalım. Attım buna karşı 2x eşittir. 180'den 132 çıkartırsam 48 yapıyor. Evet, 48 yapıyor. 2'ye bölsem 2x 48 ise x eşittir 48'i 2'ye böl 24 derece. Yani şuradaki x değeri 24 oluyor. Cevap bu yani. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Bu düzgün çokgenlerle ilgili birazcık daha böyle farklı şekiller ağırlıklı bir ders daha yapmak istiyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.